Zafer nasıl kazanılır? Bir an bile düşünmeden cepheye koştuğunda. Bir an bile düşünmeden düşmanın üzerine gittiğinde. Bağımsızlık düşüncesinden bir an bile vazgeçmediğinde. Bir an bile düşünmeden göğsünü siper ettiğinde. yüz iki yıldır bir an bile sizi unutmadık. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz ikinci yılı kutlu olsun.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere TikTok'ta yapılmış en komik şakalara tepki veriyoruz. Bugün TikTok'a gireceğiz. TikTok'ta biliyorsunuz güzel videolar oluyor. Ben de bunları te tepki çekmekten çok seviyorum. Bugün en komik şakalara tepki vereceğiz. TikToker'ların yaptığı e, şakalara tepki vereceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Evet, ilk şakamız Semih Farol'dan geliyor.
Versene, ben de yiyeceğim ya.
Hmm, ah.
Ağzından verdin yalnız.
Ne alaka?
Senin ağzına yemek mi yiyeceğim ben?
E yiyorsun.
Iy, hayatta al şunu.
Hem de öpüyorsun.
Yani buna öpme konusunda Gözde haklı, Gözde ablamız haklı. Gözde yengemiz haklı.
Ağzına.
Evet.
Öperim de yemek yemem yani.
Ne alaka pardon, iğreniyor musun? Onu ye.
Aşkım salyalarım bana geldi.
Onu yemezsen senden ayrılırım şu an.
Yemem. Salyalarım bak.
Yer misin onu Semih?
Allah. Al şunu hemen. O bırak. Allah ne yapıyorsun ya? Iy.
Ya, ya yürü git ya.
Gözde. Ne yapıyorsun? Gel buraya gel. Vallahi şakaydı Gözde. Aşkım bana da versene, ben de yiyeceğim ya.
Geçmiş olsun Semih abi.
Hmm.
Kardeşime süt şakası.
Senin var mı erkek arkadaşın?
<laughs>
Yeah, hey, çevir onu çevir. Mami body değil.
Gitti.
Senin var mı erkek arkadaşın?
Ama çok güzel olmadı mı? Eşime vefat etme şakası yapıyorum.
Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah.
Eşi ölmüş gibi davranıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Lan neye ağlıyorsun lan?
Canım kocam, seni çok özleyeceğim.
Oğlum ben bir yere gitmedim. Niye ağlıyorsun? Leman. Leman güzelim bana baksana, sen kime ağlıyorsun oğlum?
Kocacığım ne yapacağım ben şimdi senden?
Demek ne yapacağım? Leman ben buradayım lan. Kurban oldum ben buradayım. Ölmedim lan. Vallahi ölmedim lan. Kim?
Kocacığım, kocacığım.
Leman ben buradayım lan.
Adam bile adam bile şey diyor. Vallahi ölmedim falan diyor. O bile şaşırdı.
Lan vallahi buradayım lan. Buradayım lan ben. Ya buradayım lan Leman. Allah'ını seveyim buradayım lan.
Şu telefonu şöyle çekin gözü kaldı ya.
Leman. Oğlum ölmedim lan ben. Ölmedim lan.
Adam Adam bir taraftan yırtacak inandırmak için.
Ne, ne yapıyorsun lan? Oğlum kafan yedin oğlum sen iyice. Allah ne yapıyorsun? Al. Hayırlı uğurlu olsun. Öldürdün beni sonunda.
Ay. Çaydanlık şakası çok eski bir şaka. Sakin.
Yeter lan! Yeter lan!
Aşkım su versene, ben de su içeceğim ya.
Yine Semih Varol.
Ne yapıyorsun sen?
Suyun ağzını temizliyorum.
Temizliyor musun? Ben pis miyim?
Senin ağzına su içeceğim bir de ben.
Niye ağzından öpüyorsun o zaman? Hayır öpmesini biliyorsun böyle.
Hatta bak şöyle içeceğim bak.
Terbiyesiz.
İçmem, senin ağzını içmem ben.
Öpmesini biliyor.
Ya ne yapıyorsun Gözde?
Al sana.
Ağzından su içmem dedim ya. Ne yapıyorsun sen ya?
Senin yüzünden bana da geldi ya. Yazıklar olsun sana.
Canıma değsin o. Aşkım su ver.
Eşim berberdeyken şakalandı. E ne olacak?
Ne yapıyorsun oğlum?
Çok gaza geldim.
Oğlum ne gazı gel?
Bir saniye.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyor? Öpüyor.
Ne yapıyorsun oğlum?
O berber yaptı sanıyor.
Gaza geldim.
Oğlum ne gazı gelmesin? Ne yapıyorsun sen ya?
Çok hoşuma gittin dayanamadım.
Oğlum ne hoşuma gitmesin? Oğlum sen ne diyorsun lan? Ne hoşuma gitmesin?
Dayanamadım.
Lan niye dayanamadın? Rahatsız mısın? Lan Ayşegül! Lan ne yaparsınız oğlum siz lan? Kanadını bir de yerine yapmış ya. Oğlum aklım gitti lan. Oğlum ne hoşlanması lan?
Adam dayanamadı sana.
Oğlum saçmalama, bana da yürümesin ya. La ilahe illallah haydi ya.
Alo. O
İşkence odası.
San, sana yan bakan çocuğu buldum ben. Parkta tek başına oturuyor. Tarif ettiğin kişi. Mavi kutu beyaz tişörtü var üzerinde. Hı hı.
Hayırdır lan? Ne beni tarif ediyorsun?
Ben- Ben, beni fark etti bu. Sıkıntı yok. Ben şimdi paketleyeceğim bunu.
Ne paketlemesi dayı, hayırdır?
Tamam. Siz işkence odasını hazırlayın. Lan gel lan buraya. Alo. Oğuzhan.
Ay. Müzik girince kızları üzülmemek elde değil.
Kızlar görünce çok üzüldüm. Allah yardımcınız olur inşallah.
Ha güzel.
Bizim değil o. Bizim değil.
Sizin değil derken utanması gereken siz değilsiniz bu arada.
Hayır, başkası koydu.
Yo yo ben anlıyorum, siz zor günler geçiriyoruz. Hepimizin zor zamanları oldu. Ya tamam, şey yapmanıza gerek yok.
Yalnız böyle şaka olmaz ya.
Anlıyorum yani. Benim de zor zamanlarım oldu, çok oldu. Keşke daha fazla yardımcı olabilsem. Kusura bakmayın, o kadar vardı.
Ama dilenci değiliz.
Zaten dilencisiniz demiyorum da bundan utanmanıza gerek de yok. Bunu yere falan koymana da gerek yok. Alnına olsun, direkt koy iste yani. Yardımcı olacaklardır. Burası Türkiye, yardımcı olurlar. Allah yardımcınız olsun.
Abi bir tane genç bulduk.
Kaçma rekoru kırdı.
Sahilde.
Organ mafyası şaka.
Peşindeyiz. Siyah pantolonu, beyaz şapkası var. Evet abi. Araç hazır mı? Birazdan paketleriz abi. Sadece böbrekleri mi alıyoruz abi? Gel lan! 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 Gel lan! Kaçma lan!
Evet, adam toz oluyor.
Abi bir tane genç.
Adam rüzgar gibi kaçtı yanınıza. Son bir şaka daha diyelim. Ee, bu olmayan bir dil tro olmayan bir dil tro trolü. Son şakamız.
Ne yapıyorsun?
Ha Türk müydün abla?
Evet.
Ay ben arkadaşımı kaybettim abla. Ya neredesin sen ya? Kusura bakma ya. Ben bunu aradım abla, kusura bakma da dedim belki sen de şeysindir. Hani bizim dilden anlıyorsundur. Abla ha sen ya şey anlamıyorsun değil mi dilimizden? Kusura bakma ya.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Gayet güzel, eğlenceli, komik bir video oldu. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ee, daha fazla siz için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmından Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.